Enfes olmuş, enfes. Selamlar herkese. Şimdi çok lezzetli, çok basit bir puf poğaça yapıyoruz. Malzeme listesi açıklama kısmında. Öncelikle süt, su, şeker ve mayayı bir kapta karıştırıp 10 dakika beklemeye alıyoruz. Sonrasında bütün malzemeleri karıştırıyoruz. Ve kulak memesi kıvamında olana kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuz kulak memesi kıvamına gelince üzerine streçleyip en az 1 saat bekletiyoruz. Hamurum mayalandı ve gördüğünüz gibi gayet pofidik oldu. Şimdi bunu birazcık da buraya alıp burada yoğuruyorum. Hamuru parçalara ayırıp yuvarlayıp tepsiye yerleştiriyorum. Üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Ve mayalanması için yarım saat bekletiyoruz. 180 derecede pişmeye yolluyoruz. Piştikten sonra ılıyınca servis tabağına alıyoruz. Poğaçalarımız mis gibi pişti. Bu reçeteyi hamburger ekmeği veya sandviç ekmeği olarak da uygulayabilirsiniz. Yapanlara kolay gelsin, yiyenlere afiyet olsun.